Merhabalar, e, sizlere bitirme projemden bahsetmek istiyorum. E, Projemin adı Güneş Enerjili Araçlarda Telemetri. Bu proje temelinde güneş araçlarının telemetri verilerini görselleştirmek amacıyla yapıldı. Güneş enerjili araçlar motor akımı, sıcaklığı, batarya akımı, sıcaklığı, hız, kart sıcaklıkları gibi veri, veri alınan birçok komponent içerir. E, proje içeriğinde bu ve benzeri verilerin grafik olarak görselleştirildiğini görüyoruz. E, bu görselleştirmenin amacı veri tabanı üzerinden analiz edilmesi zor, okuması zor olan verileri görselleştirerek kolay okunabilir olmasını sağlamaktır. E, proje özünde güneş enerji araçlarının telemetrisi için yapılmış olsa da veri üreten ve bu verileri kayıt altına alan her cihaz, makine için e, oluşturulabilir. E, projede Grafana isimli açık kaynak veri görselleştirme yazılımı ve MySQL ilişkisel veri tabanı kullandım. E, Grafana'dan bahsetmek istiyorum birazcık. Grafana gün geçtikçe popülerleşen ve kullanımı yaygınlaşan bir yazılım. Veri üreten ve bu verileri görselleştirmek isteyen firmalar e, genellikle Grafana'yı tercih etmeye başladılar. E, bundan kısa bir süre önce de Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı tarafından uzaya fırlatılan I M C isimli roketin verileri de yine Grafana üzerinden e, takip edilmektedir. Grafana sadece MySQL'de değil, e, birçok veri tabanıyla aslında çalışabilme imkanı sağlamakta. Birçok veri tabanıyla arasında bağlantı kurup verileri çekerek bu verileri görselleştirme imkanı sunuyor. Ancak ben e, MySQL kullandım. Dediğim gibi MySQL açık kaynak kodlu bir ilişkisel veri tabanı uygulaması. E, kullandığım projede de seksen altı sütun iki bin beş yüz seksen altı satırlı bir veri tabanı kullandım. Çok e, hızlı bir şekilde en azından bir kısmını göstermek istiyorum. Hızlıca Grafana'ya geri dönmek istiyorum. Burası Grafana'nın giriş ekranı. Bu ekranda giriş yaptığımız zaman böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Sol tarafta şurada Administration kısmında Data Sources kısmına geliyoruz. Burada benim daha öncesinde kurmuş olduğum bağlantılar var ancak ben e, diğer veri tabanlarını da göstermek istiyorum. Burada çeşitli veri tabanları görüyoruz ve bunlarla Grafana arasında bağlantı kurup verilerimizi görselleştirebiliyoruz. Dediğim gibi ben MySQL kullandım. MySQL'i burada seçtiğimiz zaman bir bağlantı ekranıyla karşılaşıyoruz. Veri tabanımızın bilgilerini buraya girip Grafana ile veri tabanımız arasında bir bağlantı oluşturuyoruz. Ee, daha önce ben bir bağlantı kurmuştum. İşte az önce gördüğünüz gibi şu kısım benim default olan bağlantı, benim kullandığım bağlantı. Ee, buna gittiğim zaman şuradan e, Build a Dashboard diyorum. Gördüğünüz gibi beni böyle bir sayfa karşılıyor. Burada görselleştirmek için veriler ekleyebiliyorum. Bakın, e, veri tabanım, tablom ve o tabloda barınan tüm verileri burada görüntüleyebiliyorum. Hemen hızlı bir şekilde e, battery current, yani batarya akımıyla alakalı bir veri görselleştirmek istediğimde ortalamasını ve maksimumunu alarak Run query diyorum. Burada benim karşıma şu şekilde örneğin bir e, görsel çıkıyor. Sadece bunda da sınırlı değil. E, time series, bar charts, stat gauge, bar gauge gibi e, pie chart, farklı farklı veri görselleştirme seçenekleri mevcut. Hemen daha öncesinde oluşturmuş olduğum dashboard'u paylaşmak istiyorum. E, kullandığım veriler e, Solaris Güneş Arabaları ekibinin S on bir isimli aracının iki bin yirmi iki yılında Belçika'da katıldığı European Solar Challenge yarışından alınmış gerçek veriler. Bu verilerle bir dashboard oluşturdum. Bu gördüğümüz dashboard, bu tablomuz e, zaman hız grafiği. Burada ortalama hız ve maksimum hızı görüyoruz. E, bataryanın içinde bulunan hücrelerin ortalama sıcaklığı, e, batarya yine hücrelerinin ortalama akımı, pilot kabin sıcaklığı gibi birçok veriyi burada görüntüleyebiliyoruz.